Herkese merhaba. Bugün Boğa burcunun on altı derecesinde yaşayacağımız dolunayı konuşacağız. Aslında bu dolunay bir ay tutulması olacak. sekiz Kasım'da saat on dört sıfır ikide ay düğümlerinin dolunaya eşlik etmesiyle birlikte bir ay tutulması yaşayacağız. Boğa burcu daha böyle güvende hissettiğimiz, maddi manevi güvende hissedebileceğimiz alanları bize anlatıyor. Bu anlamda bizler de kendimizi daha böyle huzurda hissedebileceğimiz, manevi olarak daha güçlü hissedebileceğimiz yerlerde olmak isteyebiliriz. Burada hani ikili ilişkileri çok fazla gündeme getiriyor. Ay, dolunay eşliğindeki yaşayacağımız ay tutulması. Bu anlamda ikili ilişkilerde majör değişiklikler kendisini gösterebilir. Uranüs'ün oldukça fazla devrede olabileceği bir ay tutulması yaşayacağız. Ee, ve bu anlamda ilişkilerde beklenmedik durumlar ya da böyle hani zamanında bekletilen, e, arka planlara atılmış ya da üstü kapatılmış konuların ön plana çıkması durumları kendisini gösterebilir. Biraz daha şok edici konuları içerisinde barındırıyor Uranüs. Biliyorsunuz ki biraz daha beklenmeyeni bekle diyor aslında. Bu anlamda e, özellikle ilişkilerde beklenmedik durumların kendisini göstermesi söz konusu olabilir. Daha böyle huzurlu olmak adına belki hani ilişkilerin ayrılma noktasına gelmesi, boşanmayla alakalı konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda ilişkisi olmayanlar için beklenmedik ilişki başlangıçları ya da ikili ilişkilerle alakalı konular gündeme gelebilir. Ee, ve burada karşılaştığımız kişiler daha böyle kadersel olarak etkileri içerisinde barındırabilir. Çünkü tutulmalar aslında kadersel konuları bizlere anlatıyor. Kadersel değişiklikleri bizlere anlatıyor. Bu anlamda e, genel olarak bireysel hayatlarımızda böyle kadersel değişiklikler kendisini gösterebilir. E, böyle yatırım, toprakla alakalı konuların oldukça fazla gündeme gelmesi söz konusu diyebilirim. Uranüs'ün devrede olması zaman zaman toprak sarsıntılarını beraberinde getirebilir. Bu anlamda böyle önlemler almak, daha böyle sakin karşılamak sağlıklı olabilir. Hava şartlarıyla alakalı konuları da aslında gündeme getiriyor. Bu anlamda hani gerek hava taşıtları gerekse hava şartlarıyla alakalı beklenmedik durumlar kendisini gösterebilir. Daha böyle temkinli olmakta fayda var diye eklemek istiyorum. Finansal konuları da bizlere anlatıyor Boğa burcu. E, finansal anlamda belki yatırımlar yapmak ya da kendimizi daha böyle güvende hissetmek adına arka planda böyle hazırlıklar yapmak, bir B planı yapma durumları söz konusu olabilir. Yatırımlarla alakalı konuları oldukça fazla gündeme getirebilir. Burada hani e, ya yat, ya, yatırım yapılan İşte para gibi şeylerle gayrimenkul alma durumları, gayrimenkul veya toprak yatırımı yapma gibi konular gündemde olabileceğini söyleyebiliriz. Dolunay eşliğindeki yaşayacağımız ay tutulması, iletişim konuları, zihinsel faaliyetlerimiz oldukça fazla ön planda olabilir. Zihinsel olarak böyle hani arka plana attığımız, üstünü kapattığımız konular, geçmişle alakalı konuları gündeme gelmesi, onları iyileştirip aslında geleceğe doğru bir adım atma, daha sağlam, huzurlu olabilecek yerlere doğru adımlar atma konuları gündemde olabilir. Anlaşmalar, imzalar oldukça fazla gündemde olabilir. Özellikle böyle ortaklı iş yapanlar adına ortaklarla alakalı konuları gündeme getirebilir genel anlamlarıyla. Burada yapılacak belki yatırımlar, ortaklı işlerde alınacak kararlar, finansal konular e, oldukça fazla gündemde olabilir. Bu anlamda ortaklığı devam edenler için hani orada devam eden eğer ya da üstü kapatılmış bir problem varsa onların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. E, Uranüs beklenmeyeni bekleten aslında bir etkiyi içerisinde barındırıyor. E, burada daha böyle sakin olmak kurtarıcı olabileceğini eklemek istiyorum. Eğitimler, eğitim yerleriyle alakalı konular gündeme gelebilir. Eğitimlerle alakalı ya da eğitim sistemiyle alakalı majör değişiklikler olabileceğini eklemek istiyorum. Sınavlarla alakalı konuları gündeme getirebilir. Açılan an haritasında Kova burcu yükseliyor. Bu anlamda kalabalıklar, kalabalık yerler oldukça fazla gündemde olabilir. Satürn yine başrolde aslında yükselenin hemen üzerinde yer alıyor. Bu anlamda e, otoriter figürler oldukça fazla ön planda kendisini gösterebilir. Kalabalık yerlere konuşmalar e, oldukça fazla gündemde olabilir. Bireysel anlamda e, müdür, patron, şef gibi figürlerin oldukça ön planda olabileceği bir süreç kendisini gösterebilir. Aynı zamanda sorumluluklar oldukça fazla ön planda, biraz daha e, sorumlulukların üzerimizde hissettiğimiz bir süreç olarak kendisini gösterebileceğini söyleyebilirim. Daha böyle hani e, bu süreçte gerek geçmiş çalışmaların artık e, sorumluluğunu alarak yola devam etme durumları gündemde olabilir. Gerek bireysel gerek e, genel anlamda oldukça kadersel değişiklikleri içerisinde barındırıyor ay tutulmaları e, ki bu yaşayacağımız ay tutulması da öyle. E, bu anlamda hani değişime aslında ayak uydurmak, değişime direnmemek çok daha sağlıklı olabileceğini söyleyebilirim. Bu yılki yaşayacağımız tutulmalar genel olarak Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları oldukça yoğun etkiler aldı aslında. Genel anlamda hayatlarında majör değişiklikler kendisini göstermiş olabilir. Burada hani değişime direnmemek çok daha sağlıklı bir e, süreç olarak e, kendisini gösterebileceğini söyleyebilirim. E, çünkü değişime direndikçe aslında İşin belli bir süre sonrasında değiştirmenin daha böyle faydalı sonuçlar verebileceğini sizler de fark edebileceksiniz. Ee, bu anlamda e, evet yine bu tutulmadan da en çok boğa, akrep, aslan e, ve kova burçları oldukça yoğun etkiler alabilirler. on altı derece Boğa burcunda yaşayacağız tutulmayı. Sizlerin doğum haritasında on altı derece Boğa burcu hangi alana denk geliyorsa ya da hangi gezegenin üzerine denk geliyorsa daha yoğun etkiler alabilirsiniz. Doğum haritasıyla alakalı e, bilgi almak isterseniz açıklamalarda mail adresim bulunuyor. Oradan da danışmanlıklar hakkında bilgi paylaşımında bulunabilirim. Şimdi bizler yirmi beş Kasım'da aslında Akrep Burcu'nda yeni ay eşliğinde bir güneş tutulması yaşadık. Yeni aylardan sonra yaşadıklarımız bu dolunaylar ki özellikle şu andaki yaşayacağımız Boğa Burcu'ndaki ay tutulması daha böyle hani yeni ayda başlattığımız konuların bir tamamlanma aşaması olarak kendisini gösterebilir. Daha böyle majör değişiklikler ya da böyle her şeyin artık açığa çıkması. Çünkü ay bütün ışığını yeryüzüne yansıtıyor ve sadece yeryüzüne değil bizlerin hayatlarında da arka planda tuttuğumuz konuları aydınlatmaya sebebiyet verebiliyor. yirmi beş Kasım'da yaşadığımız yeni ayın etkilerini, tüm burçlara göre etkilerini sizlerle paylaşmıştım. Buraya linkini bırakacağım. Oradan da tekrardan izleyebilirsiniz. Akrep Burcu'ndaki yaşadığımız güneş tutulmasında Mars henüz retro hareketine başlamamıştı. Sadece gölgeli günlerini yaşıyorduk. Boğa Burcu'ndaki yaşayacağımız e, ay tutulmasında Mars artık retro hareketinde. Bu anlamda hani İkizler Burcu'nda retro hareketinde olması ki bu ay tutulmasında da iletişim oldukça fazla ön planda. Mars da İkizler Burcu'nda retro hareketinde olduğu için e, burada iletişim oldukça fazla önemli. Bu geçmiş konular gündeme geldiği zaman daha böyle sakin tavırlar sergilemek, e, fevri hareketlerde bulunmamak, agresif olmamak çok daha önemli olduğunu söyleyebilirim. Trafikte daha fazla dikkatli olmak, araçlarla alakalı konularda daha sakin olmak, Ee, özellikle dediğim gibi trafik kurallarına uymak çok daha kendisini gösterebilir. Şimdi bu ay tutulmasının tüm burçlara göre etkilerine geçelim. Yorumları hem yükseleninize hem burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Koç ve yükselen koçlar sizler için finansal alanda gerçekleşiyor yaşayacağımız ay tutulması. Beklenmedik gelirler söz konusu olabilir, hak edişler kendisini gösterebilir. Kendinizi finansal alanda daha güvende hissedebileceğiniz alanlara doğru yönelme ya da bir B planı yapma, yatırım yapma gibi konular gündeminizde olabilir. Gelirlerin söz konusu olabileceği gibi tabii ki de giderler de kendisini gösterebilir. Bu anlamda hani gelebilecek olan e, finansal e, Artışta henüz artış gerçekleşmeden belki para harcamalarına daha dikkatli olmak, krediler, kredi kartlarıyla alakalı konularda daha böyle sakin davranışlar yapmak sizler için oldukça önemli olabilir. Boğaz hassasiyetleri kendisini gösterebilir sizler adına. Özellikle boyun bölgesiyle alakalı, boğaz kısmıyla, bademciklerle alakalı konularda hassas olabilir. Bu anlamda dikkatli olmakta fayda var diye eklemek istiyorum. Aynı zamanda sizler için sizleri besleyen alan gündeme geliyor. Bu anlamda hani nerede besleniyorsunuz, nerede huzur buluyorsunuz, sizi besleyen alan neresi, oraya doğru yönelme ya da böyle bulunduğunuz ortamı daha huzurlu hale getirmek adına neler yapabilirsiniz? Bunlar sizler için oldukça fazla gündemde olabilecek konular arasında. Boğa ve yükselen boğalar, sizlerin burcunda gerçekleşiyor yaşayacağımız ay tutulması. Sizler adına oldukça değişiklikler kendisini gösterebilir. Ee, evet, böyle değişime direnme konuları ya da böyle kendinizi e, değiştirmek istememe, hayatınızı, bulunduğunuz ortamı, önceliklerinizi değiştirmek adına direnç gösteren gruptasınız açıkçası. Bu anlamda e, bu tutulmayla birlikte bu tarz sabit olan, değiştirmek istemediğiniz konuların değişim enerjisi kendisini gösterebilir. Akışa bırakmak, burada değişime direnmemek sizler için oldukça fazla önemli diyebilirim. Peki değişecek konular neler sizler adına? İkili ilişkilerle alakalı konular oldukça gündemde olabilir. Evlilik ya da e, ilişki başlangıcı gibi konular gündemde kendisini gösterebilir. Devam eden ilişkisi olan boğalar adına ilişkide belki hani huzurla alakalı ya da böyle geçmiş problemlerle alakalı konular gündeme gelebilir. İlişkileri böyle daha sağlamlaştırmak adına e, bir enerjinin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Öncelikleriniz oldukça fazla değişebilir. Hayata bakış açınızın oldukça fazla değişebileceği bir süreç olarak kendisini gösterebilir Boğa burcundaki, yani sizlerin burcundaki yaşayacağımız ay tutulması. Bu süreçte önceliklerinizi değiştirmek adına ani kararlar alabilirsiniz. Sizler için aynı zamanda kariyerle alakalı konular da gündeme gelebilir. Burada kariyerinizi değiştirmek ya da kariyerle, iş ortamınızla alakalı bir mücadele durumu söz konusu olabilir. İkizler ve yükselen ikizler, sizler adına biraz daha arka planda bıraktığınız konularda gerçekleşiyor aslında yaşayacağımız Boğa burcundaki ay tutulması. Arka plana attığınız konular, bilinçaltınızda belki sakladığınız, yüzleşmek istemediğiniz konularla yüzleşme durumları kendisini gösterebilir. Sizlerin arka plana attığınız gibi hayatınızda da daha böyle arkadan dönen konuların gündeme gelmesi, gün ışığına çıkması, karşınıza çıkması gibi konular gündeminizde olabilir. Bu süreçte daha sakin olmak, beklenmedik krizlere karşı ya da beklenmedik gelişmelere karşı daha böyle sakin olmak sizler için oldukça önemli. Bu süreçte bilinçaltınızı temizleyecek ya da böyle bilinçaltınıza daha böyle iyi gelebilecek, şifalandırabilecek alanlara yönelmek sizler adına oldukça sağlıklı olabilir.
Aynı zamanda iş ortamınızla alakalı majör değişiklikler kendisini gösterebilir. E, gerek iş yerlerinizdeki ortam değişiklikleri, gerekse iş değişikliği ya da böyle çalışmayanlar adına e, başvurdukları işlerde alakalı gelişmeler kendisini gösterebilir. Biraz daha zorlu bir ay tutulması. Bu anlamda hani iş ile alakalı konularda mücadele etme durumu sizler adına söz konusu olabileceğini söylemek istiyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler, sizler için arkadaşlıklarla alakalı majör değişiklikleri beraberinde getirebilir bu yaşayacağımız ay tutulması. Burada arkadaşlıklarda artık size iyi gelmeyen, size iyi hissettirmeyen, size güçlü hissettirmeyen arkadaşlıkları biraz daha eleme süreci olarak gündeminizde olabilir. Daha böyle huzurlu olabileceğiniz ortamların arayışı kendisini gösterebilir. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz ya da böyle yeni ayda başlattığınız arkadaşlıklar bu dolunayla birlikte daha farklı boyutlara erişebilir. Aşk konularını da gündeminize getirebilir bu yaşayacağımız tutulma, kadersel karşılaşmalar ya da arkadaşlıkların aşka dönüşmesi gibi konular sizler için gündemde olabilir. Çocuk bekleyenler adına çocuklarla alakalı konular gündemde kendisini gösterebilir. Aslan ve yükselen aslanlar, sizler adına kariyer alanında gerçekleşiyor aslında yaşayacağımız ay tutulması. İş değişikliği ya da başvurduğunuz işlerden geri dönüşler, hak edişler kendisini gösterebilir. Biraz daha aslında hızlı değişimleri beraberinde getiriyor bu yaşayacağımız ay tutulması. İşinizle alakalı hızlı değişiklikler ya da hızlı bir şekilde yönetici değişiklikleri kendisini gösterebilir. Daha önce başvurduğunuz işlerden geri dönüşler kendisini gösterebilirken bu anlamda biraz daha hızlı adımlar atmanız gerekebilir. Zaman zaman ev yuvayla kariyer arasında kalma durumları kendisini gösterebilir. Kariyer için şehir değişikliği ya da böyle e, ev taşıma, evle alakalı konular gündeminizde olabilir. Ev yuvayla yani hatta ebeveynlerle böyle kariyeriniz arasında kalma durumları kendisini gösterebilir. Bu anlamda böyle kariyerinizi daha sağlamlaştırmak adına, beklenmedik krizlerden korumak adına daha böyle güçlü adımlar atmak isteyebilirsiniz. İş yerinizde böyle daha huzurlu olabileceğiniz bir ortam arayışı kendisini gösterebileceği için bu anlamda majör değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bazı aslanlar için ilişkilerle alakalı konuları gündeme getirebilir. Evlilikler e, olabileceği gibi kadersel karşılaşmalar ya da böyle devam eden ilişkilerin evliliğe gitmesi durumları gündemde olabilir. İlişkisi devam eden aslanlar adına ilişkide böyle arka plana atılan, çözülmeyen konuların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bu anlamda daha sakin olmak e, önem kazanabilirken e, belki bazıları için boşanma ya da ayrılık konuları söz konusu olabileceğini eklemek istiyorum.
Başak ve yükselen başaklar, sizler için uzaklarla alakalı konular gündeme geliyor. Yani yabancı ülkeler, yabancı yerler, belki böyle pasaportla alakalı konular sizler için oldukça gündemde olabileceğini söyleyebilirim. İnandığınız konular, hayata dair böyle daha inançlarınızla alakalı konularda değişiklikler kendisini gösterebilir. Eğitim alan ya da eğitime başlamak isteyen başaklar adına eğitimlerle alakalı konuların oldukça fazla gündemde olabileceğini söyleyebilirim. Devam eden eğitimlerin artık bir tamamlanma sürecine gelmesi durumları söz konusu olabilir. Ee, aynı zamanda hukuksal konuların da gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Devam eden hukuksal bir mücadele varsa bu anlamda böyle bir tamamlanma durumu söz konusu olabileceğini e, söylemek istiyorum. Başaklar için aynı zamanda e, uzak akrabalarla alakalı konular gündeme gelebilir. Onlarla daha çok ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Terazi ve yükselen teraziler, sizler adına giderlerle alakalı konular gündeme geliyor. Bu anlamda e, böyle beklenmedik belki giderler kendisini gösterebilir. Krediler, kredi kartları, ödeneklerle alakalı atladığınız bir konu varsa eğer bu anlamda daha temkinli olmak sizler için önem kazandığını söyleyebilirim. Mirasla alakalı konular gündeme gelebilir. Mirastan e, dolayı böyle gelirlerle alakalı değişiklikler kendisini gösterebilir. Boğaz hassasiyetleri oldukça fazla ön planda olabilir. Ameliyatlarla alakalı konular sizler gündemde olabilir. Bu anlamda doktor kontrollerini ihmal etmemek sizler için oldukça önemli olduğunu eklemek istiyorum. Teraziler için aynı zamanda eşten gelecek olan gelirler ya da böyle ortaklı iş yapıyorlarsa eğer ortaklardan gelebilecek olan gelirlerde değişiklikler kendisini gösterebilir. Akrep ve yükselen akrepler, sizler için ikili ilişkilerle alakalı konular oldukça fazla gündemde diyebilirim. Bu anlamda bekar olanlar için kadersel karşılaşmalar, ikili ilişkilerin başlangıçları kendisini gösterebilir. E, ilişkisi devam edenler için olan problemler ya da böyle ilişkiyi daha huzurlu hale getirmek adına e, bu arka plana atılan, üstü kapatılan konuların gündemde olması söz konusu olabilir. E, ilişkilerde böyle biraz daha tamam mı devam mı deme süreci olarak kendisini gösterebileceğini söyleyebilirim. Bazı akrepler için ayrılıklar söz konusu olabilirken böyle bazı akrepler için ani böyle evlilik kararları, ilişkiyi böyle daha ileri boyuta taşıma gibi kararlar gündemde olabileceğini söyleyebilirim. Ortaklı işler oldukça gündemde olabilir. Ee, böyle ortaklı iş yapma, yatırım yapma, ortaklı e, bir başlangıç yapma durumları söz konusu olabileceğini eklemek istiyorum. İkili ilişkilerden kaynaklı olarak böyle ev içerisinde değişiklik ya da ev değişikliği gibi konular sizler için oldukça gündemde olabilir. Oldukça yoğun etki Alabileceğiniz bu ay tutulması ile birlikte e, majör kararlar, majör değişiklikler kendisini gösterebilir sizler adına. Yay ve yükselen yaylar sizler için iş ortamında gerçekleşiyor yaşayacağımız ay tutulması. Bu anlamda iş yerinizde değişiklikler olabilir ya da iş ortamınızda değişiklikler olabilir. Ee, çalışma arkadaşlarınızla alakalı konular gündemde olabilir. Çalışmayan yay burçları için daha önceden böyle başvurduğunuz işlere e, bir dönüş alma, iş hayatına başlangıç gibi konular sizler için gündemde olabilir. Aynı zamanda sağlık kontrollerini ihmal etmemek sizler için de oldukça fazla hassasiyet içerebilir. Bu anlamda özellikle boğaz bölgesi, boyun bölgesiyle alakalı konularda doktor kontrollerini ihmal etmemekte fayda olduğunu eklemek istiyorum. Beklenmedik gelişmeler kendisini gösterebilir sizler adına. Arka planda böyle arkanızdan dönen konular ya da böyle sizlerin arka plana atıp üstünü kapattığınız konular sizler için gündemde olabileceğini söyleyebilirim. Oğlak ve yükselen oğlaklar sizler için aşk ile alakalı konuları gündeme getiriyor yaşayacağımız ay tutulması. Bu anlamda kadersel karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. İlişki başlangıçları kendisini gösterebilir. Ee, böyle ani bir şekilde ilişkilerle alakalı konular sizler için gündemde olabileceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda yeteneklerinizi böyle hayata geçirmek, yeteneklerinizden para kazanmak, ustalaşmak, bunu bir işe çevirmek gibi konular sizler için gündemde olabilir. Bu anlamda finansal konuları oldukça gündeme getirebilir. Finansal konularda biraz daha böyle mücadele etme durumları söz konusu olabileceğini söyleyebilirim. Kova ve yükselen kovalar sizler adına ev yuva ortamında gerçekleşiyor. Ee, bazı kovalar için evlilikle alakalı konular gündeme gelebilirken bazıları için ev içerisinde değişiklikler, taşınma gibi konular gündeme gelebilir. Ee, bu anlamda hani e, ebeveynler de oldukça fazla sizler için gündemde olabileceğini söyleyebilirim. Ebeveynlerle böyle daha yakından ilgilenmek durumları söz konusu olabilir. Burası aynı zamanda sizin e, öz bilinçaltınızı anlatıyor bizlere. Burada hani arka plana attığınız, üstünü kapattığınız konuların e, gündeme gelmesi, böyle e, daha huzurlu olabilmek adına e, değişiklikler yapma durumları söz konusu olabilir. Oldukça yoğun etkilenecekler arasındasınız aslında. Bu anlamda hani majör değişikliklere karşı e, direnmemek sizler için bu süreçte daha kolay bir geçiş olabileceğini eklemek isterim. Balık ve yükselen balıklar sizler için yakın akrabalar, yakın arkadaşlar oldukça fazla gündemde. Bunlarla alakalı majör değişiklikler kendisini gösterebilir. Arkadaşlıklarda böyle daha huzur arayışı adına arkadaş değişiklikleri kendisini gösterebileceğini söyleyebilirim.
İmzalar, anlaşmalar oldukça fazla gündemde olabilir. Aynı zamanda eğitimle alakalı konuları sizler için gündeme taşıyabilir. Yaşayacağımız ay tutulması, devam eden eğitimlerin bir tamamlanması durumları söz konusu olabileceğini eklemek istiyorum. Zihinsel olarak oldukça aktif olabilirsiniz. Bu anlamda hani e, değişikliklere belki ayak uydurmak sizler adına e, daha kolay bir süreç olarak kendisini gösterebilir. Daha yoğun düşünceler e, olabileceği gibi huzur arayışı adına kısa yolculuklar yapabileceğiniz bir süreç olarak gündeminizde olabilir. Tüm yükselenleri ve burçlara göre etkileri bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum.